Görevlerini yapıyoruz arkadaşlar, evet. En sonunda konuşabildim. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi gece kulübü gö- görevi olarak ıı, bizim birkaç birkaç tane mal satmamız lazım, o yüzden evet. Hemen başlayalım. Buna git, bunu seç, onayla. Tamamdır. Ee,
Okay, so you want to sell this, right? 'Cause boy, do I.
evet. Okey, tamamdır, hadi. İşine git abicim. Benim benim işim ve gücüm var. Ve tamamdır arkadaşlar, şimdi sarı noktaya doğru ilerliyoruz. Tamam. Evet, şimdi aa, geç geç. Lan önüne baksana lan ayı. Allah Allah. Adam önüne bile bakmıyor arkadaşlar. Bu nedir? Ay ne oldu? Abi bas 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 bas. Bas hadi bas bas bas. Dur. Lan. Ah be, dönemedim. Ya neyse, sıkıntı yok. Hı? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ee?
Ah, helikoptere şey atmam lazım arkadaşlar. Şey adını unut. Onu adını onu adını adını unuttum ya bunun. Ha şey ya. Ya fişek değil mi bunun? Bunun ismi bildiğiniz fişek arkadaşlar. Lan oğlum adam adam nereye doğru ilerliyor? Abi beni beklesene ya. İlerideymiş. Evet. E devam edeceğiz. Evet, hala helikopter hala devam ediyor arkadaşlar. Şu an. Allah belanı. Orada demir olduğunu görmemişim abi. Allah belanı. Hacı bas ya, bas bas bas. Ee, of hala devam ediyor. Allahu Ekber. Lan helikopter nerede? Ha önümdeymiş, pardon. Helikopter önümdeymiş ya. Ee, Allah bela. Oo, acaba oradan mı ilerlesem ki acaba? En iyisi ben oradan ilerleyeyim. Ee, okey. Devam edebiliriz. Allahu Ekber. Oy. Abi bas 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 bas.
Ya hala hala gelemedim ya. Allah için hala gelemedim. Allah Allah Allah. Ee, of arkadaş, bu nedir ya Allah için. Ay, Uf. Aha. En sonunda ulaştık arkadaşlar. Oh. Ay bu nedir?
Great, okay, looks like you're done here.
Pardon arkadaşlar.
I will fiddle the accounts and send you the money. Just another day in the life of nightclub maven Tony Prince.
Tamamdır Tony'cim, hadi bay bay. Ee, dur. Dur şu mavi arabamı çağırayım ya. Hop. Hmm. Aha dur. Şu, şu, hmm. Şu ev bask şu ev bas baskınını da yapacağım dur. Hazır yakındayken. Oh bas Allah dur. Allah Allah. Abi. Allah Allah abi bas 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 bas.
Hadi bas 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 şuna bas bas bas. Bas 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 bas. Allah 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 Allah. Lan ne oluyor lan? Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber, bas hadi bas bas bas. Allah'ım bunu köfte. Hazır mısınız? Arkadaşlar o zaman hadi. İçeriye dalıyoruz.
Why don't you go on back to your wussy daddy?
Yüz yatın aşağı lan. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı lan. Hayır lan, hayır. Hayır. Lan. Siz hayırdır oğlum? Siz beni tanımamışsınız. Galiba. Oh. on bir doksan yedi, yirmi sekiz, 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 on bir doksan iki, yirmi sekiz, on bir doksan yedi. Ha tamam da okey. Evet arkadaşlar, bu bu kısım bizim kaçtığımız bir kısım. O yüzden e, hızlı olmamız lazım. Allah Allah. Hadi kaç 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 kaç. Hadi kaç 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 kaç. Allah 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 Allah. Allah Ekber. Oh be. En sonunda başar. Oh yeah. Evet artık aa, gece kulübüne geri dönebiliriz artık. Evet.
Allah ekber. Allah. Abi abi Allah. Arabanın içinden geçtim ya. Abi bas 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 bas. Oh yeah. Allah Allah anam anam. Arabanı parça ettim. Lan lan. Adamlar benden para almış ya.
Let's meet up next week.
Her neyse. Gece kulübüne en sonunda dönebildik. Oh. Abi koş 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 koş. Koş koş abi git git. Ne? Otur oraya tam bir Enter ondan sonra. Hmm. Ben bunu yapacağım. Bir de.
Are totally hot, but they just can't say no to blow.
So,
Whatever. Hi, honey.
Hmm. Hmm. Okey tamamdır.
What are you talking about?
Okey tamamdır Tony.
I am at the gym.
Bu iş bende.
I don't need another lecture.
İlk, ilk bundan
I'm taking the pills. I'm walking upstairs.
ve bir başlayamayacağım.
What the fuck do you want from me?
İlk önce adam öldü, ondan sonra öbürlerini öldür.
You still owe me a drink. Oh, fuck! Sweet Jesus!
Ve en sonunda ulaştık be. Ben geldim lan.
Oh,
Hmm, çat, çat, çat. Artık öbürüne, öbürüne gidebiliriz artık. Evet.
Oh my God. You fucking freak.
Allah Ekber. Allah belanı. Hadi bas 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 bas. Allah. Allahu Ekber. Allah. Oğlum lan adamlar aşağıda mı yoksa? Evet galiba aşağıda. O zamanı biz de aşağı ineriz. Hop çat. Easy. Abi bas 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 bas. Allah Ekber. Allah be. Ve en son yere gel arkadaşlar. Hop çat lan çat. Hop.
Bring it back.
E E Ha bu adam da.
I'ma kill you, and I'ma kill your sister.
Finished?
Evet. Bitir, bitirdim onu. Yahu daha daha o daha oraya da mı gideceğim ya? Of. Okey tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sakin. Önüne baksana. Hayır. İşte buraya gel lan oğlum.
Oh shit, someone's down!
Hop hop oba. Easy.
You fucking asshole!
Hepinizi indirmeye geliyorum oğlum.
I'm about to start bugging on your bitch ass.
You got nowhere to go.
You motherfucker!
What up? Go. Get in the cover.
The homeboy took a bullet.
Öl lan pis.
I'm gonna kill you, motherfucker, whoever wanted next.
Allah'ın kötü.
We got a soldier down.
<laughs> Allah.
Watch out!
Geber. Oh yeah, geber. Oh yeah. Çok hızlıyım ya. <laughs> Buraya buraya koy, ondan sonra buraya koy. Ondan sonra da buraya. Ha tamam, okey. Artık artık gidebiliriz. Oh yeah. Lan sen, sen hayırdır oğlum, sen hayırdır ya. Sen hayırdır oğlum sen. Okey bakalım. Ee, hmm. Aha buldum. Ee, abo. Oha o neydi lan öyle? <laughs> Lan. Hayda. Ya bir bu eksik. Ya bir bu bir bu eksikti ya. Lan polisler peşimi bırakır mısınız artık ya, gözünü seveyim. Lan peşimi bırakın artık, peşimi bırakın ya. Arkadaşlar ben o aha işte budur. Mission passed. Arkadaşlar, arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Siz de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka bir video, başka bir başka bir videoda görüşmek üzere.
You know, you remind me of an old friend of mine.
Takipte kalın.
No questions asked kind of style. Good job.
Hoşça kalın. Oh yeah, bye bye.
It's running. It's running.